Şu şekilde oynamayı deneyeceğim.
Ya oynarsın böyle, böyle mi duruyor?
Oynayabilirsem tabii. Ne?
Böyle mi kalıyor?
Şunu yapamıyorum. Yapamıyorum onu.
Yapar şunu. Yapıyor ya, yeni yapıyor.
Ağrıyor.
Bir şey olmaz ya. Çok yapmazsın, böyle yapar. Elim böyle kalır.
Ne?
Elim böyle kalır. Ha, sen zaten böyle oynuyorsun. Bak.
Ya şuna basarım ya. Şuna basarım ya. Sıkıntı yok. Buraya da koymuşum ya, buna basarım. Sıkıntı yok. Bunu oynamasam da olur.
Yürümek için bu var.
Ne?
Yürüme.
Tam bunu oynatıyorum zaten. Bunda sorun yok. Sağ elim sıkıntı.
E, onda bir şey, bunda bir şey olmaz oğlum. Bunda çok zıplayıp inmeyeceksin ya.
Her şey solda zaten. Tutmak biraz canımı yakıyor o kadar. Bir de ani refleks yapıyorum. Aniden unutup oynatıyorum, ondan ağrıyor. Nereye atlıyoruz?
Ya öbür canımı. Şu canımı.
Atla. Erangel miydi, Livik miydi lan?
Erangel.
Hayır.
E, Livik'in haritası bu kadar mı?
Bakmadım ki.
Bir canlı yerinde durdun mu?
Tamam, açtım. Erangel'da ekipçe maç oynuyoruz. Ne?
Ya!
Ya bu salak hareketler yapma.
<laughs> Oynuyoruz. Başlat.
Başlattım.
Akif olmadan Erangel oynuyoruz. Ya!
Bu arada tek elle oynuyorum. Tek elle oynamaya çalışacağım daha doğrusu.
Çok güzel iniyoruz arkadaşlar.
Böyle bir buçuk saate inemeyiz biz. <laughs> Ya niye erken açtın ya?
Çünkü canlanma nerede olduğunuzu görüyorsunuz arkadaşlar. Bir de harita otuz F P S'im.
Abi çevrilmiyor. TikTok'ta da video paylaşacağız arkadaşlar. TikTok adresini aşağıya bırakacağım açıklama kısmına. Oradan gidip videolarımızı da izleyebilirsiniz.
Arkadaşlar şu an havadakilerine sıktım.
Ah.
Şu an koşuyorum onlara doğru. Bir tanesini gördüm.
Arkadaşlar üzerimde bir lanet var. Nereye gitsem adam geliyor.
Şimdi arkadaşlar önümde adam var.
Oğlum ben az önce silah bulmuştum. Bug'dan dolayı silah gitmiş elimden. Abi. Silah yok ya.
Abi sen ne yaşıyorsun ya? Geliyor mu? Gelmiyor. Rabia orada kal. Gelme bana. Orada kal.
Sana gelmiyorum oğlum ben.
Aa, vurdu beni. Ya sıçacağım ben ya.
Oğlum.
Arkadaşlar Rabia tek kaldı. Geberecek şimdi ya.
Böyle oynanmıyor ki anasını satayım. Ya sıçarım be, parmaksız ne kadar zormuş. Baş parmaksız.
Bir adamın kolları yok. Ayaklarıyla oynuyor. Sen ne diyorsun?
Ayakla daha kolay anasını. Ya şu an keşke ikinci kamera olsaydı ya. Size gösterirdim nasıl oynadığımı da. Oyun kasma. Abi iki kişiler ya. Sık tamam sık.
Benim yanıma gel. Düz.
Sokacağım ya.
Bak en başta bana doğru gel.
Geleyim mi, emin misin?
Evet gel.
Emin misin?
Abi gel bak benim asabımı bozma. Bak asabımı bozarsan asabını bozarım ha.
Şu an yanında kimse yok değil mi lan?
Yok.
Bak şimdi. Bir geleceğim bütün adamlar yığılacak tepemize. Razıysan geleyim.
Gel gel.
Benden günah gitti. Sonra niye öldük? Ay senin yüzünden öldük deme. Kendin kaşınıyorsun.
Leş lazım leş.
Geliyorum. Arkadaşlar ben o şey böyle bir tane portal gibi bir şey var ya. Onun içine girdim. Eğlencesine. Arkadaşlar. Bir de gece üçte oynadık bu arada. Ee, o da var tabi. Sonra işte girdik oynadık falan. Öyle bir dayak yedik çıktık. <laughs> Sonra tekrar oraya girecektik. Vazgeçtik, girmedik. Maça devam ettik işte oraya girmeden. Sonra lanet gibi yapıştı. Artık bütün el ne adam varsa hep atladığım yere geliyor. Lanet gibi bir şey yapıştı resmen. Bak şimdi adam bak sinek avlıyor burası. Hiç kimse yok. Bir atladım. Bütün herkes buraya gelecek. Çok erken açtım. Hop çatıya indik. Güzel. Süper. Ne dedim? Arabayla geldiler anasını. <laughs> Daha durun anasını satayım, bir yere indim ya. Bu nasıl iş arkadaş? Adamlar arabayla geldi. Ah. Elim.
Lan bir durun bir dur. Abi. Arkadaşlar ben bu lanete sokayım ya. Oyun kasıyor amına koyayım.
Arkadaşlar bir taktiği maktiği varsa kurtarın beni şu lanetten. <laughs> Gece üçte tekrar oynasam lanetim kalkar mı acaba? Ya da tekrar o portala gece üçte girsem lanetim kalkar mı acaba?
Kalkar belki.
Belki kalkar, belki daha kötü de olabilir. Bilmiyorum. Daha...
Bunun kötüsü daha ne?
Bunun kötüsü daha ne olabilir ki zaten? <laughs> O da var işin içinde de. Ya bilmiyorum arkadaşlar, yorumlara yazın. Tekrar o portala gece üçte gireyim mi? Video çekeceğim girersem. Girdiğimde video çekerim. Dayı bu nasıl bir lanettir, atladım her yere. Sinek gibi hop bitiyorlar hemen orada. Tövbe yarabbim ya. Duruldu gibi sanki ortalık. Ortalık duruldu dedim, Megatron geldi anasını satayım.
Hadi bize gel ya. Oyun bize atıyor.
Bize gelecek.
Yes. Bize gelmezse var ya.
Bize gelecek de.
Ay yes. Hangisi?
Canlı mı gelir, cansız mı gelir belli olmaz.
Geldi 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 geldi. Yes. Peki bu bize mi geldi?
Hayır.
Evet.
Oh.
Evet.
Hop.
Kutu geldi.
Ah. Elim. Aha. Tam diyecektim, ne güzel adam.
Ya hayır vurma vurma, benim benim. Çık.
Öldür.
Oha ya, Megatron'un canını indirdi. Rabia bineceğim mi?
Binemiyorum ki. Ha, araba olursam binerim.
En örgülü şey yenilenirse savaştığımda. Ben Optimus Optimus Prime'le savaşırsam sen seni bir köşede bırakırım. Ona sıkarsın.
Olur.
Biz savaşırken sıkarsın, canını indirirsin. Oha, canım nasıl indi? Güzel çağırdık ya. Gel, geldi ya. Gücü almış mı? O gücü almamış. Ona dalsak alırız. Gücü almaya gidecekse gücü almaya gidiyor. Gücü almaya gidiyor ya. Kötü oldu. Bizi gebertebilir o.
Kim?
Optimus Prime.
Megatron. Optimus Prime sensin.
Ha, en örgülüm yeniliyor arkadaşlar. Şu an. Çarptık ya.
Oğlum düzgün sür lan şunu. Aa, şimdi kafamıza red zone düşecek.
Ölmeyiz. Çektim canı gider.
Şeye dalacağım ben. Alan yok, alanda savaşalım ya.
Alan içine gir. Alan içine git, o gelir zaten alan içine.
Zaten arkadaşlar kaçıyor ya. Biz alana gidelim.
Geliyor zaten arkadan.
Annemler nerede?
Ne?
Annemler nerede?
İçeride.
Bunların haberi yok. Gül abla. Annem bu sar, yaprak sarmalarından yapmıyormuş. Yaprak sarma yapmıyormuş. Bu yapraklar sarmıyor. Taş gibi olmuş. Yani birazcık da beklersin. İkisini de. Eğer annem isterse gel alırım.
Rabi in sen. Rabi in. İn sen arabaya bin, ben şeyle savaşırım.
Ne?
Ananı satayım. Hacı kapıyı kapat. Kapıyı kapat. Lanet ya.
Vallahi bu lanet yapıştı bana ya. Abi bir durun, bir sıkmayın. Kurban olayım ya.
Rabi eve gir, eve gir. Eve gir, şey geliyor.
Dur gireceğim.
Şu an veremeyiz Akif. İnternet kasar.
Ne?
Şu an dur.
İnternet kasar.
Bekle.
Ya işte bundan sonra.
Tamam ya.
İyi ki TikTok'ta internetsiz videolar indirmişim ha. Beleşte indiriliyor. Sadece M B taşıyor.
Cam gözükebiliyor mu? Rabia bak nereden bak biliyor musun? Bakayım savaşacağımız yer. Düz bakayım. Böyle düz. Bak.
Şurada savaşın. Şuraya, şuraya, şuraya git, şuraya.
Tam bak benim.
Şuraya git. Onu da oraya getir.
Tam orada savaşacağım.
Savaşın orada.
Ne var sende?
Ne?
Transform?
Megatron.
Oo. Kim? Transformers var ya mal. İyi o Transformers.
Mac,
Diğeri
P bu
Mac
Megatron.
Optimus Prime.
Optimus Prime bundaki.
E Transformers diyorlar bazıları. Bazıları Optimus.
Hepsi Transformers zaten.
Araba geliyor sakın.
Hepsi Transformers'ı.
Evet, hepsi Transformers.
Hayır, bir tanesi, bir taneleri Autobot, bir tane de hani
Hepsi hem Autobot.
yo hepsi o Autobot değil ki Megatron.
Sık Rabia sık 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 sık.
Bak hani o gri olan Megatron hani Autobot değil. Decepticon. Hani Optimus Prime'la birlikte bir tane kadrosu var.
Abi bir salın beni yeter ya.
Onlar Autobot. Kaç kişi geldi? Geldi.
Biri daha geliyor ya, yeter, bir can basayım bir durun ya.
Oğlum sen vallahi bir şey diyeceğim. Seni bir de öbür güncellemede de bırakmazlarsa var ya.
Ya vallahi bak.
Silmer, silersin değil mi oyunu?
Ama yeter yani ya. Saniyesinde üç kişi girdi içeri. Dördüncü de geliyor. O
Oğlum. Pi.
dört, beşinci de geldi.
Pi.
Yukarı çıkacaklar mı?
Pi neden? Hani Megatron işte Optimus Prime bırak.
Pi öldü görmüyor musun?
Pi.
Yüzlüyle.
Pi şeyle sıksana. Seni öldürür ki onu.
Ananı avradını.
Pi atamadı ki mal.
La bir dur oğlum la, bir dur la, bir sakin la. Bir salın beni ya.
Kit bas kit. Öleceksin yoksa.
Salmıyorlar ki bir. Şimdi biri daha gelecek içeri.
Birisi daha var mı? Haritadan bak ha. Şurada kırmızı bir tane ayak işareti belirse.
Biri daha vardı. Biri daha vardı da aşağıda mı gitti mi acaba?
Öldürdü. Bu öldürdü. Bu seni öldürdü. Hiç loot'a bakmıyor mu lan? Pi. Emi. Pi. Sen bek işte o Optimus Prime'ını çalmışlar.
Transform istesem daha iyi.
Bir de tek elle oynuyorum ya.
Neden?
Elim ağrıyor ya, oynayamıyorum.
Şu. Öyle.
Hmm.
Kafana sıkarım bunu.
Ne yap biliyor musun? Şöyle yap. Şöyle yap. Hani hiç bastırmadan şöyle yap. Bak şöyle.
Telefonu koyamıyorum.
Pi bunlar takım değil lan.
Şöyle. Bak. Şöyle. Şöyle yap.
Böyle yapıyorum zaten.
Ha? Öyle.
Böyle yapıyorum zaten.
Öyle yapmıyor. Sen direkt şöyle basıyorsun.
Çünkü kasılıyor o zaman da.
Aha birisi daha geldi yanına.
Ya yeter ama ya. Vallahi söveceğim ama artık yeter.
<laughs>
Arkadaşlar dediğim gibi eğer video çekmemi istiyorsanız ya. Ama yani tövbe. Gene nereden sıkıyor? <laughs>
Bir video mu çekiyorsunuz siz?
Evet. Arkadaşlar bir lanet yapıştı bana. Bunlar peşimi bırakmıyor benim ya.
İstiyorsan Rabia ver, ben oynayayım.
Emin.
Ha?
beş yüz tane adam geldi Rabia'nın yanına.
Gelir. Bırakmıyorlar peşimi. Arkadaşlar gece gece üçte tekrar o portala yine gireceğim.
Emin.
Bakalım başıma daha ne kadar bir kötü bir şey gelebilir acaba.
Bir de
Belki de kalkar, bilmiyorum. İnşallah kalkar bu lanet.
bir şey diyeceğim, bir de hani daha fazla olur.
Yat yat Rabia ver Rabia.
Kaç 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 abi kaç, bu fena
Rabia yatsana.
Yere yat.
sıkıyor. Kaç.
Yere yat.
Kaç kaç kaç, şunun arkasına geç. Çabuk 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 şuna. Oha be. Oha oha.
M dört yüz altı.
Oha. Da yuh.
Pi çok az artı verdi ha.
Kaç artı verecek? on bir ne ya? yirmi yedi verdi.
Beş leşim var ama.
iki miydi? üç müydü leşim?
Q R kodu versene. Hatta sen çekilsene.
Abi sokarım ben böyle şey ya.
Pi altı artı vermiş, sen ne konuşuyorsun?
<laughs> Artık Brawl Stars'ı yükledim. Brawl Stars videosu da gelir. Sen de yüklersen var ya ama çok kasar değil mi?
Kasma, kasmasa bile yüklemem amına ben burası.
Neden? Onu zaten yükleyemezsin, bir gigabyte.
Pi ben diyorum kasmasa bile yüklemem.
Belki hani
Neyse bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Aşağıya yorumlara yazın, gece üçte tekrar o portala gireyim mi?
pi.
Amansızla kalın, oyunsuz kalmayın.